Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı da unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Şimdi sizlerle birlikte kağıttan mega kutumuzu açıyoruz. Hadi bakalım kardeşim tıklasın. Oo arkadaşlar yedi yazdı. Çok iyi. Tamam. O zaman basıyoruz. Rico güç puanı on üç tane. altı kalan altı. Hadi bakalım basıyoruz. Önceki seride çıkan Leon'umuzdan on, Leon'umuza on sekiz tane güç puanı geldi. Kalan öğe beş. Basıyoruz. Yine önceki serimizde Surge çıkmıştı. Ee, Surge güç puanı yirmi altı tane. Kalan öğe dört. Hadi bakalım basıyoruz. El Primo güç puanı otuz altı tane. Kalan öğe üç. Hadi bakalım basıyoruz. Arkadaşlar Tara güç puanı kırk dört tane. Ee, yükseltilebilir. Güzel. Arkadaşlar parıldıyor. Çok iyi. Tamam o zaman basıyoruz. Of, aksesuar çıktı önceki serideki gibi. Tamam, Edgar'ın aksesuarı uçuyorum. Okuyalım. Edgar'ın süper gücü dört saniye boyunca beş yüz yirmi beş daha hızlı dolar. Maç başında kullanım hakkı üç. Tamam, güzelmiş. Hadi bakalım. Basıyoruz. Arkadaşlar Amber çıktı. Çok iyi. Yeni savaşçımız Amber. Ateş nefesli ikinci e, efsanevi savaşçımız. Tamam. Bu videomuzdan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.